Merhaba Burak.
Selam Ok.
Öncelikle çok şık görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Kendini bakımlı buluyor musun?
Fena değilimdir.
Rutinlerin var mı?
Var. Her sabah duş aldıktan sonra kahvaltıdan önce bir Türk kahvesi içmek.
Güne nasıl başlarsın?
Yataktan kalkarak.
Gençken odanda posteri olan bir isim var mıydı?
Vardı. Chester Bennington, Linkin Park'ın solisti. İyi bir Linkin Park dinleyicisiydim.
Oyunculuk kariyerin nasıl başladı?
Şu an kısa cevaplardayız. O yüzden uzun sürmesin diye bir iki kelimeyle anlatmaya çalışacağım. İçi dolu bir istek, güzel bir tesadüf, biraz da şans.
Peki yeni bir role nasıl hazırlanırsın?
Bugüne kadar karakterlerimde hep kendi duygumdan yola çıkmaya çalıştım elimden geldiğince. Ama bir çıkmaza girdiğimde oyuncu koçlarına başvuruyorum.
Comfort filmin var mı?
Var. Birçoğumuzun da comfort filmi büyük ihtimalle o. Harry Potter ve serisi. Genel olarak seriler. Yüzüklerin Efendisi de benim için aynı rahatlatıcılığa sahip.
Son dönemde en çok dinlediğin şarkı hangisi?
Buraya gelmeden önce dinledim. Beni böyle günlerde çok gaza getiriyor, enerji veriyor. David Dallas'tan Running.
Zamanla yolculuk yapabilsem hangi döneme gitmek isterdin?
Orta çağ galiba.
Kendini ruhen özdeşleştirdiğin bir hayvan var mı?
Eğer dönüşebiliyor olsaydım bir alageyiğe dönüşmek isterdim.
İlk evcil hayvanın ismi neydi?
Kızım.
Haftada kaç gün spor yapıyorsun?
3. Eğer başarabiliyorsam 4.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Burçlara inanır mısın?
Kısmen.
Peki burcun ne?
Kova.
İstanbul'da yaşamayı nasıl tanımlarsın?
Cesur.
Şehirde favori semtin?
Avrupa tarafında Kuruçeşme, Anadolu tarafında Suadiye, birçok arkadaşım orada.
Rahatlamak için neler yaparsın?
Ben kamp yapmayı çok seviyorum. Yani yeşil beni rahatlatıyor. Orman, böyle güzel akarsu falan.
Seni en çok ne sinirlendirir?
Anlaşılmamak.
Peki en büyük zaafın nedir?
Ailem ve arkadaşlarım en büyük zaafım.
Ezberini hala unutmadığın bir replik var mı?
Yani çok var ezberini unutmadığım repliğim. Ama çok ezberlemek zorunda kaldığım ve çok fazla tekrar ettiğim için Cahil Periler'de İtalyanca oynadığım işte ki bir replik hiç aklımdan çıkmıyor. Böyle sürekli aklıma gelip döner böyle arada. Sorunun sorunun cevabıysa.
Bir rol arkadaşına en önemsediğin özellik nedir?
Samimiyeti.
Kendinde kötü bulduğun bir özellik ya da alışkanlık var mı?
Ah.
Yok ama çok kola içiyorum.
Oyuncu olmak isteyenlere tavsiyen ne olurdu?
Soru sormayı, çok fazla soru sormayı bırakıp artık bir aksiyon almaları gerektiğini söylerdim.
İşlerini en beğendiğin oyuncu kim?
Türk mü?
Yabancı da olur.
Türklerden yaşıtım olan Merve Dizdar ve Cem Yiğit Üzümoğlu. Benim için eğer onlar varsa işin içinde bu iş izlenir dedirten oyunculardan ikisi de.
İşinin en sevdiğin yanı nedir?
Bazen hayatta o an o da gerekse tam olarak o duyguyu veremediğin anlar oluyor. Kamera önü ya da gelen senaryo bana bunu sağlıyor. Evet, bir kendini ifade etme biçimi olabilir.
Oyuncu olmasaydın hangi mesleği yapardın?
Grafik tasarım yapardım, animasyonla uğraşırdım.
Sanat tarihinde en sevdiğin sanat akımı hangisi?
Romantizm. Barok dönemde olur.
Peki hangi ikonik eser için keşke ben üretmiş olsaydım dersin?
Sistine Şapeli.
Ölü ya da diri biriyle akşam yemeği yeme hakkın olsa bu kim olurdu?
Mustafa Kemal Atatürk.
Hayatında aldığın en iyi tavsiye neydi?
Koru kendini.
Günlük stilini nasıl tanımlarsın?
Rahat, zamansız, eforsuz.
En çok kullandığın koku hangisi ya da nasıl kokulardan hoşlanırsın?
Ben biraz daha baharatlı kokulardan hoşlanıyorum. Portraits, Penhaligon's, Mr. Sam. Tavsiye ederim.
Gardırobunda olmazsa olmaz parça nedir?
Kot ve tişört.
Hiç çıkarmam dediğin bir takın var mı?
Var, kolyem.
Bir saat tasarlayacak olsan nasıl olurdu?
Şık bir saat olurdu, sade bir saat olurdu.
En sevdiğin yemek nedir?
Benim en sevdiğim yemek diye bir şey yok galiba. Ben genel olarak yerim ya. Çok yemek ayıran bir tip değilim yani.
Yemek yapmayı sever misin?
Bilmem, çok denemedim.
Peki Burak Deniz bir meyve suyu olsa içinde neler olurdu?
Neyin suyu olurdum bilmiyorum ama kesin içimde bir miktar zencefil olurdu.
Fanlarınla yaşadığın en garip an neydi?
Hindistan'da bir fanım evime gelmişti, kapıma. Evet, kendi evimin, benim evimin kapısına gelmişti.
Sosyal medyayı ne sıklıkla kullanıyorsun?
Günde 1,5-2 saat bakıyorum. Toplam yani gün içinde.
Adını değiştirecek olsan ne olurdu?
Ne münasebet.
Fobilerin var mı?
Karanlık benim için bir korku ama bazen de korkmuyorum. Büyük ihtimal o görüntü hep beni korkutur. Bir antre, uzun bir antre, karanlık bir antre ve ucunda biri var. Kim olduğunu anlamadım bence. Çok, şu an bile tüylerim diken diken oldu.
Herhangi bir filmin yıldızı olsan bu hangi film olurdu?
Yani buna daha ilginç bir cevap vermek isterdim ama büyük ihtimal Godfather olurdum.
En son hangi kitabı okudun?
Öpüşmek, gıdıklanma ve sıkılma üzerine Adam Phillips.
Biyografin olsa başlığı ne olurdu?
Rüzgar gibi geçti.
Bu sene yeni projelerin var mı?
Var.
Yeni yaşında hayatına katmak istediğin neler var?
Öğrenmeye çalıştığım bir dil var şu anda, yabancı dil ve iki de enstrüman var. Kendim böyle takılacak kadar çalmaya gelebileceğim bir seviyeye gelmek istiyorum.
Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ederiz. Seni tutmayalım. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kal.
Hoşça kal.